Yine yeniden Durin alabilmek için Primogem biriktiriyorum gün on dokuz. Önce Welkin'i, ardından Skirk'ü doksan seviye yapmak için önce çiçek, arkasından da boss kesmeye gidiyorum. Neyse, bugün şunu fark ettim. Gün on dokuzdayız ve eğer Furina'da wish atmasaydık totalde gün otuz altıda olacağımızı fark ettim. Yani bayağı bu seri uzun uzun ilerliyor ve büyük sona yaklaşmak üzereyiz. Umarım Durin'i alabileceğiz. Gördüğünüz gibi ekranda paso şu çiyanı kesiyorum ve bana göre en gıcık kaptığım bosslardan birisi de bu olabilir. Bunun nedeni de zamanında hiçbir Natlanlı karakteri almamış olmam. Şimdi var. Neyse, arkasından Inazuma'ya dünya görevlerine geçiyorum. Önce halk görevlerini bitiriyorum. Onlar basit basit yaratıklar kesiyoruz. Sonra üç büyük boss'u kesmeye gidiyoruz. Bunu da bitirdikten sonra haftalıklarımızı alıyorum. Ve günlüğümüzü de buradan almış oluyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Destekte bulunmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. yedi bin yüz altmış dokuz köken taşı da kapatıyoruz. Bir de wish hakkımız vardı. Attık ve üçün biri yine çıktı. Hoşça kalın.